Şuna bassana kanka, o değil, yanlış o.
Ya Allah'ım. Ya bu oyun çok güzelmiş. Hep bunu oynayalım. İyi ki de yüklemişiz.
Evet. Evet ya, bu oyun da ne güzelmiş.
Esma abla, ben de oynayabilir miyim?
Hayır, sen oynayamazsın.
Hayır.
Sen küçüksün. Sen bebeksin.
Sen bu oyunu anlayamazsın.
Ya ben bebek değilim.
Anlarım.
Ya anlamazsın sen, git ya.
Anlarım ya.
Sana annen e, evcilik oynatsın annen sana.
Ya anne evliliği. Ben evliliği oynamak istemiyorum.
Hem sen bizim yaşıtımız da değilsin.
Evet. Ya ben dokuz yaşıma gireceğim.
Bak biz ikimiz sekiz yaşındayız. Ne? Sen daha beş yaşındasın ya. Allah Allah, git.
Evet. altı yaşıma gireceğim.
Hadi git git. Daha doksan gün var.
Ya tamam ya.
Hadi hadi.
<laughs> Banu da nasıl ağlattık? <laughs>
Evet ya, Banu Ali'yi ağlatmak da eğlenceli oluyor.
Ne yapıyorsunuz? Beni de oynattın. Beni de attın.
Aa, ne yapıyor bu kızlar ya?
Ya Banu ya başımız artık çok ağrısın ya.
Banu artık git ya.
Aa, Banu Ali'ye ne kadar kötü davranıyorlar.
Allah Allah.
Ben de oynat.
Seni istemiyoruz artık ya.
Kızlar ne oluyor bakalım? Şşt, Bahar.
Bana gel, seni de oynatalım. Gel gel.
Banu Ali.
Az önce oynatmıyordunuz.
Gel seni de oynat.
Esma ne yapıyorsunuz?
Evet.
Banu Ali'yi de oynat.
Oyun oynuyorduk birlikte.
Siz niye kötü davranıyorsunuz Banu Ali'ye ya?
Kötü davranmadık ki.
Hiç davranmadık anne. Rüya falan mı gördün sen?
Ya ben sizi oradan izliyordum. Kıza çok kötü davranıyordunuz. Bak güzelce oynayın.
Hayır.
Esma yoksa tableti alırım kızım elinden.
Hayır anne ya.
O zaman Banu Ali ile de paylaşacaksınız, tamam mı?
Ya Banu Ali artık ağlama, sana kötü davranmadı.
Biraz önce beni kötü davranıyordunuz ya.
Tamam, şimdi kötü davranmayacaklar.
Ya.
Birlikte oynayacaksınız, tamam mı Esma'cığım?
Ha, tamam.
Tamam anne ya.
Hadi bakalım. Güzelce oynayın. Aa, bu yaramaz kızlara bak ya. Nasıl kötü davranıyorlar. Neyse ben en iyisi şuradan izleyeyim bakayım ne yapacaklar acaba.
Şunda.
Ya hayır ya.
Aa, annem gitti galiba.
Evet gitti. Hala.
Bana artık seninle işimiz bitti, gidebilirsin.
Ha, sen ne?
Ya ne yapıyorsun? Az önce kötü davranıyordunuz. Ay iyi davranıyordunuz ya.
Ya hadi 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 ya. Şuna bak. <laughs> Bebek gibi ağlıyor.
Evet. <laughs> İyi ki de oynatmadık. <laughs> Bahar biliyor musun? Benim çok güzel abur cuburlarım var. Birlikte yiyelim mi?
Olur, Banu Ali'ye da vermeyiz. Gene bebek gibi ağlar. <laughs> Kikir kikir güleriz. Hadi gel hadi.
Hadi.
Gidelim ama ya.
Aa. Banu Ali ne oldu? Banu Ali.
Ablamlar beni hiç oynatmıyor.
Hiç oynatmıyorlar mı? Ama biraz önce oynatacaklardı, söz vermişlerdi.
Evet. Sen aldığın için oynattılar.
Ben olduğum zaman mı sana iyi davranıyorlar?
Evet.
Hadi git bakalım onların yanına, sana ne yapacaklar. Ben şimdi Banu Ali bir şey söyleyeceğim. Sen ağlayıp üzülme, tamam mı? Ben şimdi onları izleyeceğim. Bakalım sana nasıl davranacaklar. Hadi gidelim bakalım. Ne yapıyorlar onlar? İzle bakalım onları bir. Yaklaş yaklaş, git yanlarına. Aa, ne yapıyor bunlar ya?
Ya git ya.
Hayır ya
Sen yiyemezsin, bunlar bir tek bize yeriz.
Aa bak bak bak, kıza nasıl kötü davranıyorlar bunlar.
Evet. Hadi ya. Hayır ben istemiyoruz ya.
Aa.
Git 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 ya git. Bana Ali Allah Allah. Hadi ağla şimdi ağla.
Ya.
Ne yapıyorsunuz bakalım? Ha?
Gerberlerle birlikteydim ya. Ben de sizi bekliyordum.
Ya siz kıza neden kötü davranıyorsunuz Bahar?
Kötü davranmıyorum.
O sizin kardeşiniz ya. Esma görüyorum, izliyorum ben sizi.
Yok.
Çok kötü davranıyorsunuz.
Ya anne ya.
Yo biz çok güzel davranıyoruz.
Öyle bir şey yapmadık.
Ne yiyorsunuz bakalım? Benden izin aldın mı abur cubur yemek için?
Ay hiç olur mu anne ya?
Ama az önce beni, beni itekliyordunuz, savuyordunuz.
Bağlar bizim bir tanemiz. Yok.
Evet ben de gördüm, iteklemiştiniz kızı. Özür dileyin bakalım. Kardeşinizden hemen özür dileyin.
Bir şey yapmadık ama özür dilerim.
Yo.
Özür dilerim.
Sen de özür dile Bahar. Affettin mi Banu Alya?
Affetmedim.
Aa affetmemiş. O zaman ona da abur cubur verin bakalım.
Bu da çok küçük.
Bir şey söyleyeceğim bak Esma'cığım.
Sensin o dedim.
Al.
Bir şey söyleyeceğim.
Al bu sana idare eder.
Aa bak bak bak, benim yanımda da kötü davranmaya başladılar. İnsan hiç kardeşine kötü davranır mı Esma'cığım?
Uf anne ya. Kötü davranır. Ben ona kötü davranmıyorum bir kere. Bahar davranıyor.
Aynen. İki dakikada nasıl sattın beni?
Aa bak şimdi ikisi birden kavga edecekler. Kızlar bir şey söyleyeceğim. Bak bu abur cuburlardan güzelce yiyin, kavga etmeyin, tamam mı?
Ya anne ya merak etme. Banu bizim bir taneciğimiz. Biz ona hiç kötü davranır mıyız? Değil mi Bahar?
Hadi gel Banu Alya. Hadi gel hepsi senin al.
Hadi bakalım güzelce abur cuburlarınızı yiyin. Hadi bakalım. Ben de işlerimi halledip geleceğim yanınıza.
Tamam.
He, siz şimdi görürsünüz yalancılar. Şuradan bir yerden izleyeyim ben bunları gizlice.
Bir sana bir bana yapalım.
Dur, hadi ben yapıyorum. Bir bana, bir sana, bir sana, bir bana, bir bana, bir sana, bir bana, bir sana.
<laughs> Bir sürü abur cuburumuz oldu.
Hadi bakalım. Evet.
Bana? Sana yok.
Sana yok. Bana ya sen yiyemezsin. Daha sen küçüksün. Sana zararlı. Bak biz daha sekiz yaşında.
Ya bana zararlı değil. Bu bize anca.
Yok. Evet. Bak.
Ya ağlama ufak. Arama söyleyeceğim.
Ama söylersen söyle. Al bir sana, bir bana. Bir sana, bir bana.
Ya Banu'yla otur.
Ya bana ya.
Anneme gitme ya.
Ne?
Otur ufaklık.
Bana ya. Bana ya ya.
Mahvolduk Bahar ya, bizi şikayet edecek.
Vallahi. Allah biz ayvayı yedik. Gel saklanalım.
Evet.
Abur cuburları da alalım.
Bak yine ağlıyor. Ne oldu yine Banu Alya?
Bana abur cubur vermiyorlar. Bir sana bir bana yapıyorlar, bana vermiyorlar hiç.
Abur cubur vermiyorlar mı?
Evet.
Ya paylaşacaklarını söylediler. Aslında pay...
Paylaşmıyorlar.
Nasıl paylaşmıyorlar ya? Hadi gidelim bakalım yanlarına. Bu yaramaz kızlar. Bugün bu kızı çok üzdüler ya. Esma, Bahar, neredesiniz? Aa, aa, nerede bu kızlar? Nereye gittiler halacığım? Söyle bakalım bana. Bak bak bak.
<laughs>
Aa, Kız ne yapıyorsunuz burada?
Seni ispiyoncu.
Esma kalk bakalım oradan. Bahar nerede?
Bahar yok.
Aa bak bak bak, yaramaz seni gidi yaramaz seni.
Allah!
Gelin bakalım. Gelin bakalım. İnin oradan. Siz neden vermiyorsunuz abur cuburlardan kardeşinize?
Biz veriyorduk, veriyorduk da biri
Ama kaçtı.
Kaçtı mı?
kaçtı.
Bana ne, niye kaçtı? Veriyorlar mı sana?
Hayır, vermiyorlar.
Bizi şikayet etti. Sen bize illa kız diye.
Hayır, yalan söylüyorlar.
Bize mi inanıyorsun?
Ya anne ona inanıyorsun, bize niye inanmıyorsun?
Biz daha biz dokuz yaşımıza girmişiz.
Bizim onlar ne farkımız var?
Bize neden inanmıyorsun? O küçüğe inanıyorsun.
Ama o ağlıyor sürekli. Sürekli ona kötü davranıyorsunuz siz ben.
Yok ya.
Yalandan ağlıyor.
Anneciğim sen kızısın. Biz ona hiç kötü davranır mıyız yavrum?
Ya bir şey söyle. Aa. Aa bak şimdi sarılıyorlar, anlamadım.
Aa!
Sen mi şaka yapıyorsun, yalan söylüyorsun bana ha?
Hayır.
Bak bak ablaları sana çok iyi
Evet, bu söyleyeyim.
Hayır.
davranıyorlar.
Milyon bebek.
Hayır, sen geldin için yapıyorlar.
Ben geldiğim için mi yapıyorlar?
Evet.
Hayır.
Esma gerçekten öyle mi davranıyorsun?
Hayır anne, öyle bir şey yok.
İyi tamam, hadi o zaman güzelce şu abur cuburların hepsini toplayın bakalım.
Tamam.
Şimdi ben size paylaştıracağım bunları.
Tamam ya.
Hadi geçin bakalım.
Yerde var.
Daha
Topla o zaman onları Esma'cığım hemen. Getirin bakalım. Ay bu kızlar hepsini de dağıtmış. Şu hale bak ya. Hepsini getirin kızlar. Çabuk çabuk çabuk.
hepsi bizim olsun.
Hepsi sizin mi olsun? Hepsi sizin tabii ki olamaz. Bu kadar abur cubur yerseniz ne olur? Dişleriniz çürür. Geçin bakalım.
Çürüsün, fırçalarız.
Ah, aferin size. Şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Bu Bahar senin. Tamam mı? Esmoş, e, bu da senin.
Yeah, en sevdiğim.
Tamam mı? E, bu da, dur bakayım Esma bırak. Lütfen bırakır mısın? Bu da Banu'yle'nin, tamam mı Banu'yla? Hadi bakalım. Bunları da ortadan kaldırın.
Bu kadar mı?
Evet bu kadar. Bunların hepsini yiyemezsiniz.
Bu kadar mı? Dur ben. Of ya.
Ya Esma, ben de jelibon istiyordum. Benimle paylaşır mısın?
Ya ba Bahar paylaşamam. Bak Banu Ali'nin elinde bir tane daha jelibon var. Onu alabiliriz. Ona acılı cips veririz. Onu da alırız.
Çok acı. Bana ne sen, sana o uymaz. Ver sen ona.
Ama ben jelibon istiyorum. Ya sen ne yapacaksın ki jelibonu?
Bana.
Bak burada çok güzel bir cips var.
Acılı.
Bunu alabilirsin ama onu vereceksin.
Tamam, önce ver.
Ver ver. <laughs> Bahar al.
Bana aç bak bunu. Ye bunu. Esma bunu Banu'ya verdiğimizde çok ağzı yanacak ya.
Evet.
Çok komik olacak.
<laughs>
Bana hadi gel bana ya.
Ya ben jelibon seviyordum. Niye bana cipsi veriyorsunuz ki? Ya bu daha güzel. İçinde de daha çok var.
Evet.
Aa, tamam.
Gel bak aç. Al bak. Dur, elini sana vereyim. Aç.
Evet evet. <laughs>
Hayır. Al bakalım. Heh, ye şimdi, çok tatlı.
Bahar plan tamam. Ağzı yanacak.
Evet. Hadi hadi at at at. Yok.
Aa!
Nasıl da kandırdık ama ya.
Ağzım yanıyor. Ağzım yanıyor.
Ay yine ne oluyor bu kızlara? Ya Banu Alya niye yerlere yatıyorsun?
Ay bana ne neden yedin ondan?
Ne yedi?
Hala acılı acılı cips yedi.
Bana cips yedi yanlışlıkla. Onlar bana verdi.
Ben sinirlendim.
Ya bir şey söyleyeceğim, ben size cips vermemiştim ki, sen cipsi nereden buldun Banu Alya?
Su getirelim.
Onlar verdi.
Biz vermedik.
Daha asla.
Ya bu kızı neden ağlattınız yine böyle? Gel gel Banu Alya.
Ya biz yapmadık anne.
Su getirelim.
Ya.
Dur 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 gel kızım gel.
Su getireyim mi Banu ya?
Gel kalk bakalım Banu Alya. Kalkın çabuk su getirin bakalım. Çabuk koşun. Çabuk. Sizi gidi yaramazlar sizi. Banu Alya ne yaptılar sana?
Ağzım yanıyor. Bundan yedirdiler.
Bundan mı yedirdiler? Hem de en acısı. Sen nasıl yedin onu? Yine mi kandırdılar seni? Şimdi ben onlara çok kızacağım, tamam mı?
Evet.
Çabuk getir Esma suyu.
Hala.
Heh, duydum. Söyle bakalım seni gidi yaramaz. Kimin fikriydi bu acılı cipsi Banu Alya'ya vermek?
Esma'nın.
Esma'nın fikri miydi? Esma da gelsin, ona da ceza vereceğim. İnsan kardeşine hiç böyle yapar mı ya? Bak ağlıyor, yazık değil mi?
Yok.
Ben size o kadar söyledim değil mi? Güzel güzel geçinin, kavga etmeyin. Çabuk getir.
Bana ya. İç yavrum.
Esma bir şey söyleyeceğim. Bu acılı cipsi vermek kimin fikriydi?
Bahar'ın fikriydi anneciğim.
Hayır sen demedin mi? Bak hala ben dedim ki Esma Esma'ya. Bak Esma senin jelibonundan yiyebilir miyim dedim. Sonra ya onu boş ver de bak bu acılı cipsi Banu Alya'ya yedirelim dedim.
Ha, öyle mi Esma?
Anne yalancı ya. Direkt destan kurmuş. Şuna bakar mısın? Ben hiç yapar mıyım?
Evet yaparsınız. Sizi gidi şaşkınlar size.
Hayır hayır ikimiz yaptık ikimiz.
Tamam şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Abur cuburları da alıyoruz.
Ben size küstüm. Siz bana çok kötü davranıyorsunuz.
Gel Banu Alya top oynayalım.
Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu abur cuburların hepsini alıyorum. Size abur cubur falan da yok. Esma ver bakalım onu.
Olmaz anne ya.
Esma verir misin? Siz hakkınızı kaybettiniz. Eğer Banu Alya'ya iyi davransaydınız yiyebilirdiniz. <gasps> Ah sizi gidi yaramazlar sizi. Tuzak kurmuşlar bana. Aa beni de zorbalıyor bunlar. Banu Alya gördün mü?
Biz dünyanın en kötü çocuklarıyız.
Aa! <laughs> Ya bunlar gel.
İyi yaptık değil mi kanka? Çak.
Aa inanmıyorum, kanka çak yaptılar. İkinize de ceza.
Ne cezam anne ya, özür dilerim.
Evet. Hemen toplayın bakın. <laughs> Banu Alya. <laughs> Kız bir şey söyleyeceğim. Topu da yedin kafaya. Bana da kötü davrandılar, gördün mü? Üzülme üzülme tamam halacığım. Şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Ya atmayın bunları böyle ama kızacağım gerçekten ikinize de bak.
Banu Alya biraz sonra top oynayacaksınız, tamam mı? Hep birlikte. Hadi koy bakalım bunları da bunun içine.
Ya topu topu atarlarsa?
Yok yok atmazlar, merak etme. Topladın mı Esma?
Topladım.
Aferin anneciğim. Onları bir daha yemeyin, tamam mı? Yere düştü çünkü.
Hadi Banu Ali oynayalım.
Dur bekle halacığım. Ver halacığım onları bana. Hadi bakalım geçin içe.
Gene döküldü.
Ay yine mi döküldü? Ay vallahi bıktım ben bundan. Tamam dursun burada, dursun kızlar. Hadi geçin bakalım birlikte topunuzu oynayın.
Hadi Banu Ali.
Kavga etmeyin.
Yuppi.
Voleybol oynayalım.
Voleybol mu?
Aha.
Ay abisi kırılır.
Aa bak tamam hadi güzel güzel oynayın.
Yuppi.
Hadi hadi.
Ha, şunları ben şuraya. Aa!
Bahar nasıl yaparsın kardeşimize?
Aa Bahar ne yaptın?
Güzel oldu.
Ama Esma böyle yapılmaz değil mi?
Evet yapılmaz ya. Of.
Bahar niye böyle yaptın? Neden topu fırlattı?
Ya yapma. Bahar sen ne küstüm.
<laughs>
Hiç kardeşimizle güzel davranmıyorsun.
Daha demin acıyı kuran kimdi Esma'cığım?
Ha, aynen. Bay bay.
Aa Esma gitti.
Hala yalan yapıyor, yalan yalan.
Yalan mı yapıyor?
Allah Allah, ben de gidiyorum ya, yalan yapıyor ya.
Aa inanmıyorum ya. İkisi de gitti. Banu'yla ikimiz kaldık. İkimiz oyun oynayalım mı? Ne dersin halacığım?
Evet.
Bunların seni üzmesine izin vermeyeceğim.
Top oynayalım.
Hadi bakalım birlikte top oynayalım. At bakalım topu. Hoppa. Aferin benim kızıma. İyi yakala, tamam mı? Onlar eğer bize kötü davranırsa biz de onları oynatma.
Esma odasına gel gidiyor, küstü.
İyi tamam küssün, biz de zaten size küsmüştük değil mi Banu Alya'cığım? Eğer Banu Alya'ya kötü davranan olursa biz de onlarla küseriz. Yakala bakalım. Hoppa.
Bir, kötü çocuklardan kurtulduk.
Ya bizi niye oynatmıyorsunuz?
Evet ya. Top bizim.
Aa.
Patlatırım.
Aa çok ayıp.
Al sana.
Ama gerçekten siz çok kötü çocuklar oldunuz ya. Sizinle bir daha oyun falan oynamayacağım.
Kalk at, kalk at.
Esma topumuzu verir misiniz? Bak bak bak. Ver bakalım şu topu.
Yok.
Seni gidiyoruz. Bak, aa oraya attı. Bak bak bak. Gel halacığım gel, biz kaçalım gidelim buradan.
Benim topum oldu.
Top falan yok size.
Al kafa.
Heh. Yakala Banu'yla. Ya biz gidelim en iyisi. Tamam Banu'yla gel. Ben Banu Alya'yı parka götürüyorum. Siz burada oturun.
Ben de geliyorum.
Hayır cezalısın. Esma geç yerine. Esma geç. Bahar sen de geç, cezalısınız.
Ha gel. Of ya.
Geçin bakalım. Kötü çocuklar bizimle gelemez. Biz Banu Alya ile birlikte parka gidiyoruz. Nasıl fikir ama Banu Alya?
Çok güzel.
Çok güzel fikir.
Kötü çocuklardan kurtulduk.
Çak bakalım. Evet kötü çocuklardan kurtulduk. Çak bir beşlik. Yuppi.